Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tekrar Bursa I M F Karavan'dayız. Ali kardeşimle beraber şimdi yeni bir aracımız var.
Merhabalar.
Bu aracı sizin için inceleyeceğiz. Hatta e, aracımız satılık, bilginiz olsun. Birazdan detaylarıyla ilgili bilgilendirmemizi yapalım.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Biraz daha farklı bir dizayn.
Evet. Ve videomuzu sonlandıralım. O zaman hemen şöyle hazır başlamışken arabanın dışından başlayalım.
Aynen, gene konseptimize uygun.
Evet, tarzımız bu. Sonra içeride işimizi bitirelim.
Aynen.
Dışından bir başlayalım. Yapılmış değişiklikler var mı bir görelim.
Tabii. Adım adım gidelim.
Evet abi, şimdi bu araçtaki farklarımız nedir?
Şimdi dışarıda gene standart donanım olarak tentemizi kullandık.
Tamam.
Ee, güneş panellerimiz yukarıda.
Hı hı.
Yukarıda biraz hekimiz büyük olduğu için e, tente gene kendi imalatımız olan ama diğer bir modelimiz bu.
Tente sizin tenteniz mi? Tamam.
Ee, kapalı bu. Yani kasetli tarzı diyorlar ithal olan tentelerde.
Kapalı. Tamam.
Ee, yani daha biraz daha kibar görünüme sahip diyebilirim. İşte tentenin kumaşını görmüyorsunuz ama gene kendi imalatımız.
Tamam, çok güzel.
Ee, dış yapıştırmaları kullandık biz araçta.
Bu sizin kendi stikeriniz mi yoksa müşterinin tercihi bir çizimi bir şey mi?
Ya aslında şöyle bir şey var. Biz aslında bunu müşteriye diye yaptık.
Hı hı.
Yani müşterinin tamamen projesiydi. Yalnız sağlık sebeplerinden dolayı müşterimiz projeyi iptal etmek zorunda kaldı.
Öyle mi?
Aynen. Ee, o yüzden biz aracı gene de, çünkü malzemeleri, renk, döşemeleri her şey alınmıştı.
Geçmiş olsun diyelim. Hı hı.
Biz de onu hiç bozmadan, belki hani bittiği zaman da gene bir alma ihtimali olur diye onun isteği doğrultusunda ta aracı tamamladık ve bitirdik.
Tamam.
Ama şu an için tabii ki satılık bir araç.
Hayırlısı olsun diyelim. Evet.
Aynen.
Tamam. Ondan da bahsedeceğiz. Dışarıda aydınlatmalarımız var.
Yine Sanel marka dış aydınlatmalarımız var.
Tamam. Onun dışında hı hı.
Aracın işte bir kuşak uygulaması yaptık. One Vision camlarımıza bir uygulama yaptık.
Tamam. Şöyle hızlıca dışını geçelim. Bakalım dışında başka bir oynama var mı?
Tamam. Çok zaten dışında oynadığımız bir olay yok. Aracı orijinal olarak duruyor.
Tamam. Evet. Bu tarafta da şurada bir çıkışımız var.
Gene burada bir buzdolabı havalandırmamız var.
Hı hı.
Ee, burada gene bir dış elektrik için alma ünitemiz var.
Tamam. Bunun da konusu olmuştu biliyorsun.
Tabii tabii onlara ben değinmek istiyorum tabii ufak ufak.
Tamam. Değineceğiz hepsine.
Hı, orada banyo havalandırmamızın menfezi var. Ve bacamız, şofben, hermetik şofbenimizin bacası.
Evet. Tamam.
Burada da bir dış duş, şey pardon, e, su dolum ağzımız var. Aracın temiz suyunu buradan dolduruyoruz.
Olmaz. Tamam. Evet. Şöyle üst tarafı ben göstereyim.
Evet.
Şu şekilde.
Aracın üstü heki falan olduğu için klimayı biraz böyle klimanın üstüne almak zorunda kaldık.
Tamam.
Gene uydumuzu koyduk. Setcom marka.
Evet.
Evet arkadaşlar, dışı bu şekilde. Şimdi arkasıyla devam ediyoruz. Şöyle arkada bir
Bir geri görüş kamerası var aracımızda. Aynen.
tamam. Onun dışında yukarıda bir şey yok.
Park halinde.
Evet.
Aracımız bu arada tam olarak bitmedi.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi bazı eksiklikleri var. Daha tamamlanmadı.
Evet.
Yaklaşık bir haftalık kadar daha bir iş var içinde aracın.
Tamam.
Ee, biz gene de ikimiz de müsait olduğumuz için çekelim dedik videoyu.
Aynen.
Arkası bu şekilde. Buraya sineklik gelecek.
Hı hı.
Daha mesela.
Tamam.
Ondan sonra bu sefer diğerlerinin aksine daha tabii tesisatları falan kapatmadık.
Evet.
Çıplak duruyor. Poliüretan depo kullandık biz bu araçta bu sefer. Galvaniz veya krom depo yerine poliüretan depo kullanmayı tercih ettik.
Hı hı.
Bu şekilde yaptık. Gene tüpümüz burada. Hidroforumuz ve su tesisatımız burada toplanıyor.
Kaç litre?
iki yüz litre temiz su depomuz var burada.
iki yüz. Tamam.
Ee, dış duşumuzun bağlantı elemanları.
Evet. Tamam.
Arkası aracımızın bu şekilde gene standart.
Arka, arkası bu şekilde. Evet. Tamam. Şurada bir iki tane düğme gördüm ama.
Birisi bagaj aydınlatması, diğeri de aracımızın majörtörünü devreye sokuyor.
Okey.
Aynen.
Tamam. Çok güzel. Şöyle artık ufak ufak içeriye doğru geçelim. Evet.
Şimdi aracımız dediğimiz gibi birkaç noktaya da değineyim ben.
Şimdi evet. Hı hı.
Ee, bazı arkadaşlar iyi kötü yorumlar yapmış.
Evet.
Herkesin görüşü bizim için değerli. Zaten biz görüşler sayesinde kendimizi geliştirebiliyoruz.
Kesinlikle.
Kimse bize bir şey söylemese biz bildiğimiz düz mantık devam ederiz.
Edebinde olduğu sürece cevap veriyoruz. Evet.
O yüzden o görüşler bizim için önemli. Tabii şimdi şunu ilk önce anlatmak istiyorum. Biz Haymef Karavan olarak tamamen müşteri tercihine.
Evet.
Yani biz tabii ki tecrübemizdir, işte şeydir, bunları paylaşıyoruz. Ama dediğim gibi müşteri tercihleri bizim önemli. Mesela bir arkadaş şeye değinmiş, gaz, L P G gazının dedektörüne değinmiş.
Evet, dedektör.
Ona da bir cevaben olsun burada. Müşterimizin daha önceki aracında yerdeymiş. Biz de bunu biliyoruz tabii ki de.
Hı hı.
E, L P G gazı dibe çöker, doğal gaz yukarıya çıkar.
Evet.
O yüzden zaten gaz alarmları genelde yer kısmına doğru yakın takılır dibe çöktüğü için. Ama müşterimiz bundan çok ilgili şikayeti vardı daha önceki karavanda. Alkovenli bir karavanı varmış.
Evet.
Ben istemiyorum yerde olmasını, kesinlikle yukarı bir yere koyun dedi. Biz söyledik hani bu şekilde olmaması gerektiğini. Yok ben öyle istiyorum dedikten sonra bizim için iş bitmiştir.
Ama kendi tercihi. Eyvallah.
Ve biz bu şekilde montajını yaptık onun da.
Hı hı.
İkinci bir konu buzdolabı havalandırması diye bir konu olmuş.
Evet. Evet.
Ben zaten fark ettiyseniz o araçta da bütün araçlarında benim buzdolabı havalandırması var. Orada paylaştığım fikirler sadece benim kendi görüşümdü.
Evet.
Doğru veya yanlış. Yani benim kendi şahsi fikrimdi o.
Kesinlikle.
Ben çünkü insanların isteği olduğu için zaten koyuyorum. Standardımda var.
Evet.
Hani ben sadece kendi görüşümü belirttim. O özgürlük de bana ait zaten, kendi görüşümü belirtmek.
Tabii ki.
Ondan sonra o şekilde biz devam ettik. Gene aracımızı yaptık. Bu sefer farklı bir tasarımda değerlendirdik.
Evet.
Bu tasarımı da müşterime ben önerdim.
Hı hı.
İlk önce çizdik, projelendirdik. Ondan sonra Bu şekilde uyguladık. Dediğim gibi aracın daha çok eksiği var yapılması gereken.
Şimdi bizim hep alıştığımız genelde oturma grupları hep burada oluyordu.
Aynen, evet.
<clears throat> Buradakileri yatağa döndürebiliyorduk.
Aslında bu dizaynı, bu tasarımı daha çok Avrupa'da e, küçük araçlara uyguluyorlar.
Hı hı. Öyle mi?
Hani daha çok küçük araçlara uyguluyorlar. İşte yerden tasarruf olduğu için. Biz büyük bir aracı uygulamak istedik.
Tamam.
Çünkü tasarım güzel. O şekilde devam edelim.
Tamam. O zaman şöyle hemen şuralardan başlayalım.
Tamam. Burada gene bir standart olarak otomatik kayar basamağımız var. Bu şekilde.
Evet.
Ayrıca aynen.
Bağımsız. Tamam. Kapımız otomatik mi?
Bağımsız tabii ki.
O da otomatik.
Otomatik kapı aynen. Zaten aracın minibüs servis çıkması oradan kaldı.
Evet, bu bu kadar açılıyor herhalde.
Bu kadar açılabiliyor aynen.
Bu kadar
Manueli çevrilirse daha çok açılabilir.
açılabilir.
Ama zaten buraya da mutfak geldiği için çok da açılmasına gerek kalmıyor.
Evet. Evet. O zaman şöyle başlayalım.
Nasıl yapalım, böyle geç. Tamam.
Sen girebilirsin içeri istiyorsan.
Burada gene bir dolabımız var. İşte çok amaçlı dediğimiz gene ee, ayakkabı, terlik dolabı olarak kullanabileceğimiz.
Hı hı. Tamam. Evet.
Vabostamız daha henüz takılı değil ama ağzı yapılmış.
Çıkışı burada. Tamam.
Çıkışı buradan, buradan üfleyecek vabostamız.
Döndürerek ayarlayabiliyorsun.
Aynen yönünü ayarlayabiliyorsunuz.
Çok güzel. Tamam.
Ondan sonra bu şekilde. Vabostamızı koltuğun altına montaj edilecek.
Koltuklar artık dönmeyecek tabii ki.
Tabii ki de döner koltuk yok, sabit aracımızdaki.
Sağ. Tamam, o zaman seni içeriye doğru alalım. Ev sahibini içeri alalım abi. <laughs> Şimdi.
Şimdi biz aracımızı dediğimiz gibi tuvalet banyo kısmını aracın buraya aldık.
Evet.
Ondan sonra gene şöyle yapalım, ondan sonra devam edelim.
Olur.
Ee, aracın ön tarafında herhangi bir değişiklik yapmadık.
Hı.
Olduğu gibi orijinal bıraktık. Sadece koltukların aracın renklerine uyarladık. Döşeme tavanını döşedik ve koltuklarını döşedik.
Tamam.
Bu şekilde herhangi bir döner koltuk koymadık.
Tamam. Evet.
Burada diğerlerinden farklı olarak şöyle böyle bir perde kullandık.
Hı. Hı.
Aracın içini bölebilmesi için.
Tamam. Bu sadece sineklik mi yoksa sadece perde?
Sadece perde. Aynen, sineklik yok bunda.
Tamam. Okey.
Zaten açılan bir kısım olmadığı için de oldu.
Sadece perde. Okey.
Sineklik yapmadık.
Tamam. Zaten perde olması da iyi olmuş.
Aynen.
Evet.
Şimdi burada tuvalet ve banyomuz var.
Ya bu hakikaten değişik olmuş bu sefer.
Aynen. Ters.
Evet.
<laughs> Hermetik şofbenimiz gene burada. Diğer araçlarımıza nazaran tam tersiydi bunun.
Tamam.
Tuvalet ve şey bu taraftaydı.
Biz bu arada şeyi atladık. Aracımız kaç model?
Aracımız iki bin yedi model Volkswagen Crafter.
Hı hı. Volkswagen Crafter.
Aynen. İlk yeni kasalardan. Yeni kasadır araç. Eski kasa L T otuz beş değildir yani.
Tamam. Gene herhalde on yedi metreküp diye mi geçiyor bunlar?
on yedi metreküp diye geçiyor.
on yedi.
Evet, on yedi metreküp diye geçiyor aracımız.
Tamam.
Bir önceki çektiğimiz on dokuz metreküptü.
Banyomuzun içi. Öyle.
Bunun ekstra uzunuydu. Bu normal uzun.
Evet. Tamam.
Banyomuz, tuvaletimiz gene aynı şekilde. Elektrikli majoratörlü tuvaletimiz var burada.
Tamam.
Berber bataryamız var. İşte duş halinde kullanabilmek için.
Hmm, çok güzel. Tamam. Evet.
Yine burada bir dolabımız var aynalı. İşte vatandaş tıraş olurken kullanabileceği, aynı zamanda kullanabileceği bir dolap var.
Evet.
Banyomuz, tuvaletimiz bu şekilde.
Tamam.
Bu da
Evet, şurada bir kilidimiz var.
tamam.
Banyo kilidi için.
Böyle devam edelim. Sonra arkaya asıl yere gelelim.
Burada tamam, burası mutfağımız. Biz gene dediğim gibi normal ocak kullandık.
Hı hı. Evet.
Ankastre cam ocak ikili. E, mıknatıslı gene dolaplarımız var. Mıknatıslı sistem dolaplarımız gene. Bütün araçlarımızda.
Evet, buna, buna biz, sen bana da artık <laughs> buna da artık bir cevap verirsin.
Aynen, bunu insanlar çok seviyor. Aynen. Ona da değinmişlerdi. Ona da değinelim.
Evet, ona da bir cevap verirsin.
Ee, gene de onu öteki araçta verelim. Öyle yapalım.
Tamam, olur. Olur. Okey.
Daha güzel olacak.
Okey. Buradan devam edelim. Burada gayet büyükçe.
Burada gene saklama alanlarımız.
Evet.
Aynen. Kapaklarımız var. Şöyle.
Tamam.
Tabii dediğim gibi daha işleri var.
E bitecek abi, normal.
Aynen. Yine burada bir iki adet çekmecemiz var.
Evet.
Burada da bir bardaklık yaptık biz çekmecenin içinde. Hiç değilse bardaklar kıpırdamasın diye.
Tamam.
Burada da gene bir dolabımız var. Yani saklama alanımız bol.
Evet.
Bir karavan için yeterli.
Bu tavana yaptığımız bu sefer.
Tavanda kapitone yalıtımlı tavan devresi kullandık biz bunda.
Tamam.
Müşterimiz gene bunu hep renklerini seçmişti.
Evet.
Ee, beğenmişti, almıştık. Depomuzda duruyordu. Hatta beklettik bir süre ama sonra baktık hani öyle duracak, hiç değilse hani artık araç olsun bu dedik yani.
Evet. Evet.
Bu malzeme böyle duracak.
Şimdi şöyle devam edelim.
Şimdi burada kontrol panelimiz var gene.
Hı hı.
Bizim standart kontrol panellerimizden güneş panellerimizin göstergesi, temiz suyumuz, pis su göstergemiz ve Webasto'nun kontrol paneli. Şu an bağlı değil tabi, o yüzden çalışmıyor.
Tamam.
Ee, burada gene bir böyle yanına saklama alanı yaptık buranın da.
Evet.
Burada bir adet e, Uğur marka iki yüz on litre on iki volt ile çalışan buzdolabımız var.
Tamam. Yani gördük daha önce ama gene gösterelim.
Aynen. Gene de şöyle gösterelim.
Evet.
İlk izleyen insanlar için de faydalı olabilir.
Vallahi tam aslında kalabalık aile için yani.
Tabii tabii aynen. Ondan sonra böyle devam edelim istiyorsanız.
Evet, şimdi buradan tamam.
Şimdi şöyle ben geçeyim. Sen burayı bir istersen al.
Çok pardon. Şimdi evet. Detaylarını senden alacağız zaten.
Tabii ki.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz hep alışmışız ya, dedim ya. Banyo, tuvalet arkada.
Aynen. Aynen.
Ee, burada buzdolabı falan oluyor genelde.
Tabii tabii.
Ama burada soyunmaya, dökünmeye abi çok dar bir alan oluyor.
Standart klasik dizayn. Evet.
Ama buradaki, evet, buradaki alan tamamen rahat hareket etmek için on numara bir yer olmuş yani.
Koridor olmuş oluyor. Aynen öyle.
Onu kesinlikle söylemem lazım.
Yani güzel bir araç oldu. Ferah, farklı bir dizayn oldu.
Evet. Evet, farklı olmuş.
Aynen.
O zaman şimdi seni böyle alıyorum.
Tamam.
Artık detaylarını da senden alacağız.
Şimdi dediğim gibi iki burada kanepe kullandık biz bu şekilde.
Evet. Hı hı.
Televizyonumuzu gene buraya montaj ettik. Bu sefer deden, diğer videolarda bahsetmiştik. Televizyondan her türlü mahrum kalıyor diye.
Evet, illaki bir, bir kişi.
İşte burada televizyondan mahrum kalan insan yok.
Evet, burada herkes hakim.
Buradaki oturan herkes bu televizyonu çok rahatlıkla görebiliyor. Aynı zamanda şöyle de ortalayabilir istiyorsa.
Açabilir. Tamam.
Aynen.
Okey.
Tam herkes rahat görebilsin diye burada oturan kişi de diye.
Evet, evet.
Ondan sonra dediğim gibi gaz alarmını bu sefer burada.
Buraya aşağı koyduk.
Yani bu bizim tercihimiz zaten.
Evet, tamam.
Dediğim gibi müşteri tercihi, biz oraya koyduk.
Tamam.
Ondan sonra burada gene bir hekimiz var.
İkimiz var.
Acil çıkışlı aynı zamanda hekimiz.
Tamam, süper. Bence açık kalsın. Biraz da hava gelsin.
Tamam.
Durmayabilir çünkü araba meyilde ya şu an.
Ha, durmayabilirse o zaman tamam indirebilirsin.
Aynen.
Yani ha, evet, biraz hava alalım çünkü gerçekten sıcak.
İşte ise şöyle açalım.
Evet.
Evet, şöyle açalım. Burada gene saklama alanlarımız, dolaplarımız mevcut.
Tamam.
Gene mıknatıslı kilit.
Evet.
Kendi sistemimiz.
Tamam. Burada da aynı şekilde.
Burada da gene aynı şekilde saklama alanlarımız var.
Hı hı. Tamam. Evet.
Şu lambaları kullandık. Tamamen görsel amaçlı veya gece lambası olarak da kullanılabilir.
Bu değil. Evet. Evet.
Birkaç modludur bunlar.
Tamam. Değil mi?
İşte kapatıp direkt yanabilir bu şekilde ya da kapatıp açarsınız işte kısar, söner.
Ha. Tek düğmeden bir de.
Tek düğmeden kapatıp açıyorsunuz sadece.
Güzel.
O kendi yapıyor. Tekrardan da yani alev moduna dönüyor.
Okey.
Şimdi oturma grubumuz burada. Tabi sorabilirler bu arabanın masası nerede?
Evet.
Bu arabanın masası burada.
Evet. Gayet güzel.
Bu şekilde de bir masa şeklimiz var. Aynı zamanda burayı yatak olarak da kullanabiliyoruz.
Yani en azından oraya saklanmış, o yer kaplamıyor.
Tabii tabii.
İçine giriyor.
Hı, aynen.
Evet.
Yani işte, işte masayı kullanmadığınız alanlarda giyinebileceğiniz, soyunabileceğiniz bir alan burada mevcut.
Mantıklı. Tabii tabii tabii. Evet.
Dediğim gibi.
Peki yani şimdi şöyle. Burada şu anda iki kişi karşılıklı yemek yiyecek.
Evet.
Üçüncüye buraya o zaman bir tabure olacak. Yani dördüncü kişi olayını nasıl yapıyoruz mesela?
Şimdi burada şöyle bir şey var.
Heh.
Ee, biz mesela o zaman da aslında aklımıza geldi de belki şimdi de yapabiliriz. Yani şuradan bir aparat daha düşündük ama bu aracın şu an altında bakarsanız bir tesisat var.
Ek. Heh. Tamam.
O bize biraz engel oldu.
Ha, evet. Evet. Ray var.
Ona bir artık aynen kafa patlatacağız.
Orada bir ray var abi.
Çünkü motorlu yapmak istedik masayı.
Evet. Evet.
Motorlu yapmak istediğimiz için bu şekilde kullanmadığımız zamanlarda bu şekilde kapatabiliyoruz.
Evet. Orada bir herhalde bir perdemiz var.
Tabii burada da böyle yatak odasını bölebilmek için bir adet perdemiz var.
Aa, evet. Evet abi.
Şimdi bu dizaynın dezavantajı ne? Tamam, ben her zaman söylerim. Bir karavanda bir şeyin yerini değiştiriyorsanız neyi kaybedeceğim diye düşüneceksiniz önce yani.
Hı hı.
Ben işte mutfağı buraya alacağım ama neyi kaybederim diye öncelikle onu düşünmeniz gerekiyor. Bu dizaynda da neyi kaybediyoruz? Şöyle bir dezavantajı var bu dizaynın. Yani mesela burada gece yatıyorsunuz.
Evet.
Burada da bir kişi yatıyor. Gece tuvalete gitmek isterseniz bu kişinin üstünden atlamak zorundasınız.
Evet.
Bu dizaynın tek dezavantajı bu. İki kişilik aileler için böyle bir sorun da yok. İki kişi olduğunuz zaman. Ya da biz şöyle bir şey de düşündük ama çok da bize saçma geldi. Hani çok uymadı. Hani arkadan çıkılabilir mi?
Hı hı.
Arka bagaj kapısından çıkılabilir mi diye bir şey düşündük.
Evet.
Ama tabii <clears throat> o da biraz anlamsız geldi. Zor olacak hani çıkıp dolan buraya gel gibi. Dezavantajı o bu dizaynın. Onu da söylemiş olalım.
Okey. Bunlar iyi- peki yatak oluyor mu?
Tabii burası yatak olabiliyor. Hı?
Öyle mi?
Aynı zamanda burası yatak oluyor. Yani bir yetişkinin ya da iki çocuğun rahatlıkla yatabileceği bir alan oluyor.
Tamam. Bence çok rahat yatar.
Buradaki yatak, yatak ölçüsünü de soruyor insanlar. Onu da söyleyelim.
Evet, evet.
yüz yetmiş sekiz santime yüz yirmi santime burada yatağımız var.
yüz yetmiş sekiz şöyle yüz yirmi santim bu şekilde bir yatağımız var.
Tamam. Evet. Okey.
Burası da yatak olduğu zaman gene yüz yetmiş sekiz santime.
Orası klimamız orada. Hı hı. Abi böyle de yatabilirler.
İşte yetişkin çapraz yatabilir zaten.
Ya, ya da, ya da çapraz, evet. Ya abi istedikten sonra her türlü yatılır, sıkıntı yok yani.
Aynen, aynen. Hı? Tabii ki. Aynen öyle. Gene burada yatak odasında saklama alanlarımız var.
Hı hı.
Dolap olarak eşyalarımızı koyabileceğimiz.
Evet.
Gene camlarımızda biz şey kullandık. Sineklik aynı zamanda kullandık.
Tamam.
Gene temperli normal açılır sürgülü cam kullandık. Şimdi bu da bir tartışma konusu.
Hı hı.
Karavan camı.
Evet.
Karavan camı, evet, karavan camı çok güzel bir cam.
Evet.
Buhar yapmıyor, nem yapmıyor, yalıtıma daha destekli.
Hı hı.
Ancak fiyatı yüksek. Yani ben çok bana gelen müşteri var. Hani abi karavan camı koyacağız. Tamam abi çıkartalım fiyatını. Çıkartıyoruz. Ha, yok boş ver. Sürgülü cam koyalım biz. Şimdi şöyle de bir dezavantajı var. Evet öyle bir avantajı var. Hani nem yapmıyor, buhar yapmıyor gibi giderken de kullanabileceğiniz bir cam değil.
Evet. Tabii açamaz.
Şimdi bunları giderken de açabiliyorsunuz. Ben buradaki o pardon bu değil. Şurada da camım var. Ben bunu giderken açabilirim.
Evet.
Ama şeyi açamam. Daha kilitleri takılmamış.
Hı hı.
Ee, <clears throat> o karavan camını kullanamıyorum. Tabii ki de daha güzel. Hani sonuçta buhar ve nem olayı yok.
Hı hı.
Ama tabii dediğim gibi rakamları astronomik.
Evet. Ya bu işin bu işin sonu yok.
Yani bu işte yok.
E, tamamen sizin bütçenizle alakalı.
Şimdi ben her zaman söylüyorum. Şimdi biz bütçelerimizden, yapım paketlerimizden, ilan fiyatlarımızdan bahsettik.
Evet.
Ee, işte yüz yirmi bine yaptığımız araçlar var, yüz altmış bine yaptığımız araçlar var, iki yüz bine yaptığımız araçlar var. Yani ben bu araca beş yüz bin lirada harcasam göreceğiniz olay bu.
Evet.
Yani göreceğiniz başka bir şey yok. Çünkü bunun hep arka planı. İşte camı öyle, şu çeşit, bu çeşit gibisine. Yani o zaten dediğim gibi göreceli bir şey. Bütçe meselesi tamamen.
Tabii.
İnsanların, tüketicinin cebindeki tamamen parayla alakalı bir şey bu.
Evet, kesinlikle. Şimdi şurada U S B girişlerimiz var aynı zamanda.
O şekilde. Tabii burada gene U S B girişlerimiz var. on iki volt. Bu araçta da gene biz olabildiğince iki yüz yirmiden uzak durmaya çalıştık.
Hı hı.
E, aydınlatmalarımız, işte televizyonumuz, buzdolabımız on iki volt.
Tabii bu araçta okey, bu araçta çamaşır makinesi, bulaşık makinesi yok.
Yok, o tarz özellikler yok bu araçta.
Tamam.
E, standart donanıma sahip. İşte güneş panellerimiz var araçta gene.
Hı hı.
Onlar da şurada. Şöyle bir kısa bahsedelim gene.
Olur.
Geçen gene videolarda bahsetmiştik ama
Tamam. Es geçmemiş olalım en azından.
es geçmeyelim. Yeni izleyenler için.
Evet.
Bizim kullandığımız güneş paneli sistemi standarttır.
Hı hı.
yüz amper iki adet jel akümüz var. bin beş yüz watt tam sinüs invertörümüz var.
Hı hı.
Transfer switch'imiz, dış elektrikten akü şarj cihazımız ve M P P T şarj kontrol cihazımız var.
Evet.
<clears throat> Güneş panellerimiz e, güneşi görür. Monokristal üç adet yüz doksan beş watt monokristal güneş, pardon iki yüz beş watt monokristal güneş paneli var aracımızda.
Tamam.
E, güneş panellerimize M P T enerjiyi gönderir. M P T enerjimizi on iki volt olarak akülere aktarır. Akülerden de aracı dağılır. iki yüz yirmi kullanacağımız zaman da aracımızda invertörümüz devreye girer.
Evet.
E, invertörümüzü aktifleştirdiğimizde mesela şuradaki düğmeden açıp kapattığımızda da araçtaki iki yüz yirmi cihazlarımızı ya da prizlerimizi kullanabilme imkanı sağlıyor bize.
Hı hı. Güzel.
E, transfer switch'imiz var gene. Transfer switch'imiz ne işe yarıyor? Ben bütün e, karavan sever ve karavan kullanıcının kullanmasını önerdiğim bir cihaz.
Hı hı.
E, dışarıdan elektrik alırken herhangi bir şartel kapatma, işte şarteli sıfıra getir, sonra invertörü kapat, sonra fişi tak gibi olayları ortadan kaldıran bir cihaz. Bunu tamamen otomatik kendi içinde yapıyor. Size sadece dışarıdan fişi takmak kalıyor.
Hı hı.
Sadece fişi takıyorsunuz. Herhangi bir şartel değişikliği yapmıyorsunuz. Haliyle bir tehlikesi de olmuyor. Çünkü aracın sistemi devredeyken dışarıdan elektrik bağladığınız zaman bu sefer iş iki yüz yirmiden dört yüz kırk volta çıkıyor ve iş karışıyor. Buzdolabınız, televizyonunuz, elektronik cihazlarınız yanabilir.
Evet.
Sisteminiz yanabilir. Onu bu cihaz ortadan kaldırıyor. Yani biz akıllı invertör falan çok kullanmayı tercih etmiyoruz. Biz onun yerine akü şarj cihazı koyuyoruz ekstradan.
Hı.
Gene de <clears throat> bu cihazı açtığınız zaman dışarıdan elektrik alırken akülerimizi şarj etme imkanımız bu araçta da mevcut. Bütün araçlarımızda da standart olarak var.
Okey.
Burası bu şekilde zaten.
Tamam. Şurası saklama alanı.
Aynen, burası saklama alanı, sandık da diyebiliriz.
Tamam.
O şekilde kullanabileceğimiz gene boş alanlardan biri bize.
Evet. Şurada bir tane.
Orada aynen iki yüz yirmi kullanım için prizimiz mevcut.
Hı hı. Aydınlatmalarımız bu şekilde.
Aynen spotlarımız var. Aynen.
Ha.
Gene buradan aydınlatmalarımızı işte kontrol ediyoruz.
Hmm.
Bütün aydınlatmalarımızı. Tabii etiketleri falan vardı.
Ha, çok güzel oldu. Hepsini kapatıp onlar yanınca çok hoş oldu.
He. Şöyle mi?
Bak.
Evet.
Aa, çok hoş.
Böyle bir ambiyans olmuş oluyor.
Aynen. Gayet güzel. Evet abi. Şimdi gelelim can alıcı noktaya. Şimdi bu araç satılık.
Evet, bu araç satılık.
Evet. Şimdi bu aracın maliyeti ve e, satış fiyatı bir fiyat vardır. Tabii ki yani illaki bir pazarlık payı da muhakkak olacaktır diye düşünüyorum ama bilmiyorum tabii.
Tabii ki tabii ki. Yani aslında şöyle bir şey var. Yani pazarlık payı tabii ki de var. Hani aslında bana çok samimi gelen bir şey değil pazarlık olayı.
Evet ya.
Beni tanıyanlar, bilenler bilir. Müşterimle de ben çok pazarlık yapmam.
Evet.
Niye yapmam? Çünkü herkes zaten düşeceği fiyatı önce üzerine koyuyor.
Evet.
Şimdi adam yüz yirmi bine karavan yapacak. Atıyorum ona yüz otuz üç bin T L diyor. Ondan sonra da işte geliyor. Tamam hadi senin güzel hatırın için yüz yirmi bin olsun.
Ay, ay.
Kimse kimseye aş kurtaracağı rakamdan aşağı kesinlikle bir hizmet sunmaz. O yüzden biz net çalışıyoruz.
Evet.
Yani bize samimi gelmiyor şirket olarak. Hani kandırmak gibi oluyor aslında insanları.
Tabii.
Zaten ben onu o fiyata yapacaktım ki. Aslında bir pazarlık, bir indirim almış olmuyor yani tüketici.
Aynen öyle.
Bu maalesef her yerde böyle. Adam şimdi internet...
Bizim sektörümüzde de var. Kampanya var mı diye soruyorlar. Ben onları açıklıyorum onlara nasıl olduğunu kampanyaların.
Tabii ki tabii. Aynen öyle.
O zaman ha diyorlar.
Onlar ayrı kampanya olur, mal fazlası olur. Onlar araç alırken de şimdi adam doksan sekiz bin yazmış mesela.
Evet. Evet.
Binek aracı. Niye? Ya doksan beşe verecek ya doksana verecek de ondan doksan sekiz yazıyor gibisine.
Evet.
Şimdi biz bu aracı da ilana koyacağız tabii ki de. Oradan da inceleyebilir ilgilenen arkadaşlar. iki yüz on bin T L gibi bir fiyat isteyeceğiz biz bu araca. Ondan sonra aracımız Volkswagen Crafter iki bin yedi model.
Hı hı.
Yani yaklaşık beş yüz elli bin kilometrede olması gerekiyor. elli bin kilometre önce de bir motor revizesi söz konusu.
Tamam.
O şekilde şey olarak. Ha, ben aracımı getireceğim. Ben böyle bir araç yaptırmak istiyorum size derseniz de o zaman ben bu yaklaşık bu aracın maliyeti yüz yirmi yüz yirmi beş bin lira civarında.
Okey.
Yapım ücreti olarak yani. Sadece.
Yani o zaman
Bu donanımda ve bu özelliklerde olması şartıyla tabii ki de.
evet, iki yüz on bin lira fiyat biçiyoruz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Okey.
Bu araç için. Araç dahil diyoruz iki yüz on bin lira. Orada da bir yanlış anlaşılma olmasın.
Yok yok. iki yüz on bin lira belli yani, araç dahil.
Tabii araç dahil. Aynen.
Evet arkadaşlar, e, <clears throat> şimdi duydunuz, aracın fiyatından da bahsettik. Maliyetinden de konuşuldu. Toplamda araç dahil iki yüz on bin lira. Düşünenler, ilgilenenler olursa zaten ben açıklama kısmında videonun altında Ali kardeşimizin hem iletişim bilgilerini hem Instagram hesabını yazacağım. Telefon numarası dahil. Bir önceki videolarda yazmıştım zaten. Oradan ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Gelin görün, bir de canlı görün. Ona göre kararınızı verin. Eğer aklınıza yatıyorsa, düşünüyorsanız bir ulaşmanızı tavsiye ederim.
Aynen. Tabii ki de inşallah.
Ee, ne diyoruz? Sloganımız var. Herkes biliyor artık. Lütfen abone olun. Videolarımızı beğenin.
Evet.
Yorumlarınızı yapın. Yorumlarınız önemli. Düşünceleriniz önemli. Yani sizin söylediğiniz bazı fikirler oluyor. Gerçekten e, değişik kapılar açabiliyor.
Tabii ki, tabii ki de yani dediğim gibi.
O yüzden e, yorumlar yazın. Hiç sıkıntı yok. Dozunda, düzeyinde her yoruma cevap veriyoruz.
Aynen öyle.
Düzeyini, e, seviyesini aşan yorumlara kusura bakmayın, siliyorum.
Tabii biz eleştirilere açığız tamamen.
Evet. E, ya bir de şuna çok üzülüyorum. Biz videoda aracın maliyetinden bahsediyoruz.
Evet.
E, videoyu yani izlememiş, aracın fiyatı ya da maliyeti ne kadar diye yazıyorlar.
Aynen.
Yani emek var, lütfen izleyin videoyu.
Evet.
Yani izlemenizi rica ediyorum.
Aynen.
Olay bu.
Yani şu konuya da değineyim. Sormuş birkaç arkadaş. Aracın yapım malzemesi megalam.
Evet.
E, M D F'nin bir çeşididir.
Hı hı.
Yani M D F aslında M D F'dir yani baktığınız zaman. Sadece megalam diye bir çeşidi var. M D F'den çok daha hafif bir malzemedir.
Hı hı.
M D F'nin e, tabaka kilogramı doksan beş kilo civarındadır. E, bu malzemenin tabaka kilogramı yetmiş beş kilo. Ve araca dört tabaka kullanıyorsunuz.
Tamam. Hı hı.
Yani üç yüz kilo ben bu araca bir ağırlık koyuyorum. Sadece mobilya olarak.
Evet.
Toplam ağırlığa gelirsek de sekiz yüz elli dokuz yüz kilo için konuşuyorum bu araç için.
Evet.
Mesela bir önceki Crafter'ımızda farklıydı kilo. Biraz daha fazlaydı. O bin yüz.
Fazlaydı. Evet.
Çünkü çamaşır makinesi gibi, bulaşık makinesi gibi ürünler de vardı.
Evet.
Araç da büyüktü.
Hı hı.
Ondan sonra Ee, şimdi bu işin tabii şeyleri var. Ben kimseye şey yapmıyorum ama tercih meselesidir bu. Şimdi Kavak Kontra'dan da yapanlar var. İşte Marin Kontra'dan da yapanlar var. Ee, ben şimdi M D F demiyorum ki çok iyidir Kavak Kontra'dan.
Kayın, kayın ağacı, kayın ağacından yapanlar var.
Ha, Mar-, Marin Kontra'dan M D F iyidir demiyorum ben kesinlikle. Şimdi şöyle bir şey var. İki tane tercih edilme sebebi var. Ee, işte Marin Kontra hafif diyorlar.
Hı hı.
Bir de e, suya dayanıklı malzeme olduğunu söylüyorlar. Hafiflik konusunda evet doğru.
Evet.
Biraz daha hafif bir malzeme. Yaklaşık yüz elli iki yüz kilo kadar aracınız daha hafif olur M D F ziyadense.
Hı hı.
Yani su kısmına ben hiç değinmiyorum. Niye? Çünkü yani diyorum ki şimdi evdeki mutfak dolaplarımız da bizim M D F. Şimdi bu araç alıp hortumdan yıkamayacaksınız bu aracı. Bizim, bizim kapaklarımız membran.
Kesinlikle.
Membran olduğu için sudan etkilenme şansı yok zaten, banyonun kapısının falan tamamen kaplandığı için membranda herhangi bir boşluk kalmadığı için sudan da etkilenmemiş oluyor.
Evet. Sinekler de yiyecek bizi yani.
Ondan sonra evet, ama tabii ki <laughs> şöyle bir şey var.
<laughs> Camlar kapıyı açtı.
Ömür olayına girdiğimiz zaman tabii ki de Marin Kontra daha uzun ömürlü bir malzeme.
Evet.
Ama tabii rakamlar da ona göre.
Evet, kesinlikle.
Gene çoğalıyor.
E tabii ki yani bunları göz önünde bulunduracaklar yani.
Yani tabii ki de aynen, yani bu iş tamamen bütçesel, özellikle son zamanda daha da bütçeye döndü iş.
İş.
Çok pahalandı. Yani biz bundan iki sene üç sene önce araç dahil elli elli beş bin liraya araba karavan veriyorduk. elli elli beş bin liraya. Bugün en ucuz paketimiz seksen bin T L'den başlıyor yani.
Evet. Olay bu.
Aynen öyle.
O zaman ne diyoruz? Yeni bir aracımız olacak arkadaşlar. O aracın videosunu da çekeceğiz. O videoda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.